Arkadaşlar bugün Murder Master iki oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün Murder Master iki oynuyoruz.
Gel gidelim Kutlu, niye dans ediyoruz biz ya?
Evet, belki harita seçme şeyi gelmiştir. Gel bakalım.
Burada birileri ben ölseydim sen ölmeseydin, pardon bebem mi ne yazıyor?
Hadi, ben de anlamadım.
Anlamadım ki. Neyse boş ver gel. Çeşmenin üstüne çıkmayı deneyelim. Gel.
Bana da demiş biri. Ba ne bana da ya?
Gel. Gel hadi boş ver onları.
Ha, çıktık. Çıktık.
Ben, ben çıkamıyorum.
Sonunda. Gel lan gel gel.
Lan deme ya.
Lan. <laughs> Senin sayende ben çıktım tekrar. Bak ne yapacağız söyleyeyim mi? Bak buraya atlıyor.
Neyse.
Tamam.
Ben ranta girdim.
Bu arkadaşlar buymuş.
Yok.
Bir önceki turun katili.
Katil demeyelim.
Şey diyelim.
Öldürücü makine.
Aa, senin şeyin mi diyorsun?
Katil kazandı yazıyor. Şerif Zeynep bana ölmüş. Falan filan.
Buymuş arkadaşlar. Burada bu her tur bu her tur elinde görünmez bir şey tutuyor.
Varsayılan bıçak, varsayılan silah.
Anlamıyorum.
Gel Kutlu, neredesin? Kutlu, ha, gördüm.
Ben buradayım, gel.
Gel gidelim.
Shop'a bakıyorum neler var. Güçler.
Ha bak bu.
Nabız var, nazar var. Hayalet var, tuzak var, hasta. Sıkıcı şeyler varmış.
Hava bu <clears throat> Hava bu arada Çorum'da çok sıcak.
Evet arkadaşlar, hava evet, Çorum'da çok sıcak, haberiniz olsun.
Aha rant başlıyor.
Tamam. Bakalım neyiz? Masum.
Ben de masumum.
Zaten başka ne olabiliriz ki biz?
Zaten katil veya e, şey şerif olma ihtimalimiz bayağı masum olabilir.
Evet yani. Burada birisi var, hapsetmişler. Burada bu, bu bunun kafası ne ya? Bir şey takmışlar kafasına.
Arkadaşlar bu arada videoda arka plandan sesler duyuyorsanız özür dileriz. Çünkü kardeşliğimizin sesidir o.
Evet, ben üste çıktım.
O da oyun oynuyor ve bazen bağırabiliyor.
Aa Kutay, ben seni gördüm.
Ben kaçıyorum şu an katil.
Bak ben ma ben masumum, sen nesin?
Ben mi?
Sen nesin? Ben yemin et.
Ben de masum. Yemin ederim. Zaten masum olmasaydım seni şu an öldürmüştüm.
Aa bak gel şuraya gidelim.
Dur ben altını alacağım.
Ben de alacağım, dur şurada.
Bu altınlar ne işe yarıyor?
Ben ı, kafam sıkıştı. Ee, güç güç falan alabiliyorsun marketten.
Benim otuz tane falan altın topladım ben.
Ee, ama ne bileyim, nasıl desem, elmas gibi şey, bir şey var. O da gerekli.
Katil kaç.
Hani nerede kim?
Şaka yaptım.
Ödümü patlattın arkadaşlar.
Ama burada ceset var.
Bir bakayım. Göster.
Bak.
Harbiden. O zaman biz buradan bence uzaklaşalım. Veya dur üste çıkalım gel.
Bu kız mı katil?
Aa, pizza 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 pizza. Pizza var.
Katil! Katil!
Şerif.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Tamam.
Şerif ve katil.
Kutay gel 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 gel.
Kutlu, bundan sonra daha da dikkatli bak oğlum bak.
Buraya gel. Lan.
Bak bak Kutlu.
Tamam.
Süpürge oradaymış. Dikkatli bak bundan sonra.
Gel Kutay.
Süpürge.
Duyuyor musun Kutlu?
Kutlu neredesin?
Bu gel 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 gel. Bir yer buldum.
Neredesin?
Gel buraya çık.
Şu an
Buraya çık Kutay.
göremiyorum ki seni.
Bak cam. Bak buradayım gel.
Hah.
Bak çok güzel bir yer buldum.
Geldim.
Bak çok güzel. Bak buradan buraya geliyorsun. Lan katil çabuk buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Öldüm.
Ben kurtuldum. Son anda. Eğer gelseydin hemen sen de kurtulurdun. Katil şu an orada.
Arkadaşlar biz diğer YouTuber'lar gibi like dilenmiyoruz.
Evet. İsterseniz atarsınız.
Hadi.
İsterseniz atmazsınız.
Ben şu an ön planda
Arkadaşlar ben atmadım.
heykelin üstüne çıkmaya çalışıyorum. Adam don giymiş elinde.
Kut Kutay. Arkadaşlar bunu katil halletmemiş. Kutay pizza yerken canı sıkılmış ve e, öl ölmek istemiş. Arkadaşlar burada demin katil dibimdeydi yani böyle. Bir tane e, halle dokunsa bana ölecektim. Son anda.
Dokunsa da değil artık yani.
Hayır gerçekten bildiğin dibimdeydi. Ya İmre
Şu an şu sarı şu sarı e, gözlüklü kız İmri git, bu kız var ya. Bu niye sürekli katil veya şerif oluyor?
Evet. Evet sürekli o katil veya şerif oluyor. E bir de elinde görünmez bir şey tutuyor o. Yani elinde bir şey tutuyor ama ne tuttuğu görünmüyor. Bir de oyuna yeni şeyler eklenmiş. Neyse haritayı seçelim. Kutay gel. Gelsene haritayı seçelim.
Ben hangi haritayı istesem?
Bu ben ortadakini seçeyim. Ortadaki. Bence dur neye bakalım?
Ben neyim?
Masum.
Ben yine masumum.
Ben de. Dibimde bir var. Kutay sen neredesin?
Hiç bilmiyorum. Adam, adam.
Kutay gördüm gördüm.
Kaç.
Kutay gel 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 gel. Uzaklaş buradan Kutay. Gel buradayım.
Yani gidelim.
Aa gel Kutay. E, deminki haritadayız. Buraya gel. Bak şu istersen şu merdivenden tırman. Gel Kutay.
Hayır.
Tırman oradan. Tırman. Zıpla ve buraya gel. Bak de, ben e, burası sayesinde kurtuldum bu arada. Katil beni az kalsın öldürecekti. Sen de sen pizza yedin ya.
Hı?
Oradan. Dur yukarıya bakıyorum ben.
Yukarıya mı?
Evet. Sen görüyor musun?
Görüyorum.
Biri var aşağıda. O mu acaba?
Dur dur.
Da
Ben aşağı iniyorum. Korkak korkak burada bekleyemem.
ben de.
Macera isteyenler aşağı insin.
Ben de aşağı iniyorum.
Arkadan da süpürge sesi geliyor.
Evet.
E ben öldüm.
E, kim öldürdü çabuk söyle.
Ma bir tane erkek öldürdü. Mavi böyle gülümseyen. Bak kız değil erkek. Özellikle diyorum. Şu anda ben aga be diyorum ya. İmgır, İmrik kim ya?
Tamam, ben büyük bir yere saklandım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bak bu.
Lan
Bak kutu bu. Bu.
tamam, gördüm gördüm gördüm.
Bir bak. Bak.
Arkadaşlar böyle mavi saçlı. Şu öldürmüş arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda bak gördünüz mü arkadaşlar?
Şu.
Bu.
Aa bak bu kız kurtardı arkadaşlar.
Evet.
Şuydu katil. Neyse.
El Fatiha.
Evet, Fatih oldu arkadaşlar. Fatiha'sını okudular çocuğu.
Esselas.
Evet, bir kahraman günü kurtardı.
Kutu neredesin?
E, geliyorum. Haritayı seçelim hadi.
Koş koş hemen seç.
Tabii seçildiyse. Aa, bence ortadakini seçelim.
Bence de hastane.
Evet, hastanede bizi iyileştirirler. Yani diyelim ki katil bizi öldürdü ama öldüremez.
Herkes zaten buna oy vermiş.
Neden? Çünkü hastanede oluruz ve iyileşiriz.
Zaten herkes buna oy vermiş.
Arkadaşlar bu arada ceketimi, pantolonumu ve ayakkabımı beğendiyseniz siz de alabilirsiniz. Bedava. Beleş.
Like atmayı sakın ha.
Yani isterseniz atın tabii. Biz öyle yalvar, yalvarmayız.
Ya niye ben yine masumum?
Beğenir, beğenirseniz atın. Ben de masumum.
Abi kaç yıl boyunca masumum?
Beğenirseniz atın yani.
Neyse boş ver. Kaç yıl boyunca masum olacağız?
Ben X-ray'e girdim. X-ray bölümünde. Lan.
Aa kutu seni gördüm. Gel X-Ray'e girelim.
Ben de seni. Ab. Evet hadi. Dur, dur. Kafam dur. Ben giremedim.
Katıl ne oluyor ya?
Venom bu e, Venom filminde burada girince Venom ölüyordu az kalsın.
La ben ni ne oldu?
Evet kazandı.
Aa Ralph iki dakika bit iki dakikada bitti.
Hadi gel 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 gel. Seçelim turu.
La. Hmm.
Bence gene bence polisi seçelim bu sefer.
Bence de police station.
Çünkü polis de bence daha hızlı bir şekilde bulurlar. Neden? Çünkü hadi biri buraya gelsin.
Polisler polisler suçluları yakalar.
Polis çünkü evet.
Şimdi, şimdi polisle şey aynı oy aldı.
Bebek gitti diyor. Bebek gitti bebem diyor.
Şimdi iki haritada, üç haritada aynı oy alırsa hangi harita gelir?
Ve hiçbir şey anlamadım. Bilmiyorum. Dur sanırım police station geldi.
Ya da ne?
Ben şerifim.
Ben masum.
Tamam Kutay.
Dosya gitti.
Seni koruyacağım Kutay.
Tamam, alıyorum silahımı.
Şu anda ben yemek bölümündeyim.
Aldım.
Allah'ım inşallah şu hamburger alınıyordur.
Ya Kutay ben öldüm. Hemen gelip benim silahımı alman gerek.
Neredesin?
Benim silahımı alman gerek. Dur şimdi ben izliyorum Kutay. Ama katili sevdim. Kutay katil bu kız.
Tamam neredesin?
Katil bu kız arkadaşlar, görüyorsunuz.
Neredesin?
Kutay bak bir bana.
Tamam gördüm de neredesin?
Bak hani en baştayım yani benim en başımdayım. Dur seni görürsem söylerim, tamam mı Kutay?
Ulan senin en başın nereye?
Bilmiyorum. Benim herkes değil. Bulmaya çalış benim olduğum yeri, tamam mı?
Tamam.
Eğer bir sürü ceset görürsen or ora benim yerimdir. Haberin olsun. Abi çocuğu kovalıyor.
Ve Kutu ben neredeyim şu an?
Gel lan diyor. Fırlattı bıçağı.
Bir tane ceset gördüm.
Fırlatıyor.
Kutu bir sürü ceset gördüm.
Diyor. Tamam oralardadır. Dur ben şu an
Aa başka biri almış silah.
iyi olmuş. Umarım bulur. Dur şu an ben seni izliyorum Kutay.
Mermisi biri.
Dur bir dakika.
Hop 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 Gangnam Style.
Kutay.
Mermisi biri.
Miraç evlerine mi gitti Kutay?
Merak etme. Kutay arkanda.
Bilmiyorum.
Kutay kaç kaç kaç.
Kaç?
Geliyor. Kutay
Aa!
Siz Berrak'la gelmediniz mi anneciğim?
kaç kaç kaç.
Yo gelmedi.
Bu Berrak var mıydı?
Kutay kaç.
Öldüm Fatih.
Aga ben. Hadi Şerif hadi vursana.
Gülrüya. Gülrüya.
Vursana lan vursana.
Gülrüya.
Arkadaşlar Kutlu'yla beraberiz sonunda.
Arkadaşlar. Ya.
Berraklardan kitabını al da gel kızım. Kitabını,
Yes
Of ya
kalemliğini,
be sonunda.
arkadaşlar.
her şeyini al da gel.
Hayır, ben Berra küstüm.
Sonunda.
Gel.
Arkadaşlar of ya.
Siz de alın gelin.
Of ya. Neyse. Bu arada bu kız sanırım on beş yıl falan oynamış oyunu.
Katil Şerif <laughs> Şerif ölmüş Fatih.
Evet.
Ben niye hiç katil?
Bana büyük.
Arkadaşlar şu anda <laughs> bana bir bakın.
Ben
Zıpır zıpır zıplıyorum.
hadi zıplayalım.
Bu arada ben de oyun bug'lı yani ben bir kere zıpla tuşuna bastım. Öyle hiç.
O zaman şöyle yap, üzeri.
Arkadaşlar reset çekiyorum.
Tamam. Oldu oldu. E, oyunu korkutman gerek böyle.
Balina'nın yanına git.
Reset çakırım lan. E değil de yani.
Sürekli lan demek.
Tamam.
Şu fıçının üzerine çık. Şu palmiye ağacının üzerine çıkmayı
Zaman.
Çıkıyor.
O annem atlet giy, sırtını
deneyelim.
Çıkıyor.
duvardan çekersin.
Tamam tamam.
Neyse.
Sırtını duvara sakın dayama.
Benimle buluşmak istiyorum.
Ya ben niye yine ben de yine masumum ya.
Ben gene şerifim. Ben gene.
Niye sürekli masum oluyorum abi?
Ama
Kutay ben en üstteyim. En üste gel buluşalım. Lan.
Lan öldüm mü?
Hayır.
Kutlu neredesin?
Birilerinden uzak durmayı tercih ediyorum.
Gördüm ben seni, dur.
Hadi gel Kutay. Çıkalım şuraya.
Çıktım.
Hop hop Gangnam Style. Dur beni bekle. Benim karakter çok ya.
Lan bir dakika. Ah, tamam. Aha gördüm.
Neyi gördün? Nasıl gördün?
Dur Kutay uzaklaş oradan. Vuracağım dur. Nerede lan bu kız? Ah.
Çay.
Tamamdır. Kazandım. Arkadaşlar çünkü Kutay'ı kılıçla kovalarken gördüm. Ben de lan sen kime bulaşıyorsun oğlum dedim. Neyse. Bakın gördünüz. Zeynep Ban.
Yaprak mı?
Zeynep Ban'mış bende.
Zeynep bam yedi.
Evet öyle olmuş.
Zeynep bam yedi.
Zeynep ya banlıyor insanları ya da banlanıyor.
Of ya bebe.
Neyse. Arkadaşlar bu da son turumuz olsun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Kutlu yardım et. Allah'ım ya.
Aa girdim.
Bir tırmanamıyorum şuraya.
Bu arada neden biz denizde yüzemiyoruz ben merak ediyorum.
Kutlu videonun başından beri bir kere çeşmenin üstüne tırmandım.
Bakalım neyim? Masum.
Arkadaşlar bu videoda ben hiç katil veya şerif olamadım. Yine masum mavi.
Ben iki kere şerif oldum. Ee, geri kalanlarda da masum. Artık kaç tur oynadık bilmiyorum. Bu da son turumuz olsun arkadaşlar.
Bence ben şerif oluncaya kadar olurum ya katil.
Ama şu an video on beş dakika oldu. on iki dakika oldu.
Ne? Kaç?
on iki. Bütün paraları topluyorum.
Aa, şu an katilin bıçağı var benim ekranımda. Ne? Bak, bak.
Dur şunu.
Şu an bir sürü ceset var.
Bilmiyorum. Lan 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 arkamda Kutay. Kutay bak kim kimin olduğunu söyleyeyim mi? Bak ondan kaç, tamam mı? Ne? Arkadaşlar kimin olduğunu gösteriyorum. Bu değil. Bu değil. Nerede o? Arkadaşlar şu.
Kim?
Dur nerede bu? Bu, bu arkadaşlar. Kutay kaç. Bak burada burada burada. Kaç oradan. Kapıyı kapat Kutay, kapıyı kapat. Kutay geliyor, kaç kaç kaç.
Kaçacağım. Aa, ya öldüm.
Kutay kaç. Aga be.
Kaçıyordum öldüm. Zıplaya zıplaya kaçıyordum. Neyse.
Arkadaşlar o zaman biz de bu videoyu burada bitirelim. Bu arada biz kazanmışız. Arkadaş değiliz artık.
Neyse arkadaşlar.
Anlamadım ben de.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Sağlıklı kalın.
Kalın.
Bay bay.
Bay bay.